Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dadaş sıkacak mıyız?
Ya nereye sıkaysın tipi? Mezarlıkta adam mı vurulur?
Punduna getirdik mi vuracağız tabii. Başsağlığına mı geldik buraya?
Ben onun için geldim.
Reis senin kardeşini şişlemedim bunlar. Başsağlığına geldim ne demek?
Babam, Hızır Reis'in taktiğidir. Gözlerinin içine bakacak belli.
Bir adam öldükten sonra gözünün içine baksan ne olur, bakmasan ne olur? Ölmeden bakmak lazım.
Ya Allah aşkına çok merak ediyorum. Ne görüyorsun şu el alemin gözlerinin içinde?
Kendimi Boran, kendimi. Ne yapacağımı, ne yapmayacağımı.
El Fatiha.
Baba müsaaden olursa sen iki çift lafını et. Sonra biz bunları burada gömelim.
Hayır. Kenarda köşede tanımadığımız adamlar var. Bizden değil.
Görüyorum Musa.
Bildiğim kadar da Çakır Beylerden de değiller.
Kim o zaman Musa abi?
Dayım daha iyi bilir ama hal ve tavırlarından anladım. Eğitimli ekip gibi duruyor.
Derinciler mi koruyor diyorsun bunları Musa?
Öyle görünüyor dayı. Ben de burası icraat için uygun değil.
Tesbihim düşmeden kimseyi düşürmeyin.
Baba, bu etraftakiler Haşmet'in adamları mı?
Yok.
Peki bunlar kim?
Alparslan Reis'in adamları.
Ne alakası var?
Hani senin bu kuzenin derincilerle mesafeliymiş ya. Ben ona gelme deyince beyim adamlarını göndermiş. Amcasına derin koruma yapmış.
E işte baba, bunun neresi kötü?
Babana benze lan babana. Dayına değil.
Hem kanımızı döküp hem cenazeye gelmek ne demek? Hasımlığın da bir adabı var Hızır.
Ben de onun için geldim Façalı. Kanımızı döktüğün için korkudan kapının önüne çıkamaz olmuşsun. İstedim ki korkunu at, karşıma çık.
Ha senden korkuyorum yani ha.
O zaman niye evinde tünedin?
Sokakta ite, köpeğe değmeyeyim diye.
Sokakta it köpek bırakmadın Haşmet. Senin evinin içi olmuş barınak.
Doğrudur. Yanımda çok hayvan barınır. Sen de vermek istersen ver de gideyim ben.
Bana bak arsızların hırsızların dayısı. Benimle hasımlık edeceksen kahpece değil, mertçe et. Ya öl ya öldür. Oraya kadar geldim ki benimle derdin neyse gözlerimin içine bakıp söyle.
Benim tek derdim vardı. Onu da az önce gömdüm. Sayende. Akşama taziye gel de dertlerimizi konuşalım. Belki senin de dertlerin vardır. Benim sayemde gömersin. Hepinizi davet ediyorum. Ne kadar adamınız varsa toplayın gelin.
Madem kendini evinde güvende hissediyorsun, oraya gelelim.
Ferman, cezaevine git. Amcanı ziyaret et. Bu Hızır'ın kardeşi İlyas'ı bizim Behzat'ın koğuşuna koyacaklardı. Akşam Hızırlar bize taziye gelince biz de onları taziye verelim.
Adamların mekanına gitmek ne demek Hızır?
Doğru değil Hızır. Adamın aklı izanı yok.
Sanki senin vardı demin. Aman mezarlıkta adam vurmayalım diyordun.
O hayvanattan mevzu açılınca benim fikrim değişti. Ama ben Hızır'dan bir işaret bekledim.
Ben işaret verdim de kimse anlamadı.
Reisim bu Haşmet'e doğru bir adım attığından mı işaret çaktın?
Anlayamadınız mı? Hırsızların, arsızların dayısını deyince indirecektik deyiz.
Madem sen anladın, sen niye sıkmadın Hurşit?
Etrafta bir sürü tuhaf adamlar vardı. Onların kim olduğunu kestiremedim.
Alparslan'ın ekibiymiş abi.
Alparslan'ın ekibi niye gömmeye gelmiş de dün gece vurmaya gelmemiş?
Gördüğünde sorarsın Fahri. Bir cevap alırsan bana da söylersin.
Fuat, otele geç geliyoruz.
Kardeşim senin Fuat'la ne işin var?
Hepimiz Eyüz'ü çeken adamlarız. Aramıza bir tane şeytan lazım diye çağırdım ben Fuat'ı. Bu Haşmet'in akşam gelin demesinde pek hayır yok.
La sen de az şeytan değilsin ya. Neyse.